Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak genel kripto piyasasına baktığımızda Bitcoin'de sıfır nokta yirmilik bir kayıp görüyoruz son yirmi dört saatte. Ethereum'da ise yüzde dört nokta on dokuzluk bir değer artışı gözlemleyebiliyoruz. Bununla birlikte yine X R P tarafında sıfır nokta otuz yedilik değer artışı, B N B'de yüzde iki seviyelerinde artış, yine biraz aşağılarda yüzde iki yetmiş iki yükselen Sui'yi görüyoruz. Yine benzer şekilde diğer altcoin'lerde de, e, Monero dışında mesela burada Monero X M R yüzde yedi seviyelerinde düşmüş. Onun dışında yüzde bir iki seviyelerinde, yüzde altı seviyelerinde artan coin'ler görüyoruz. Genel markette özellikle altcoin'lerde büyük hareketlilikler yaşandı bugün itibariyle. Ee, onun dışında genel market adına korku açgözlülük endeksinin altmış sekiz puan seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Altcoin sezonu grafiğimiz ise burada yirmi yedi puanda, yani hala Bitcoin sezonunda olduğumuzu buradan da çıkarabiliriz. Yine fonlama oranlarına baktığımızda, e, Binance borsasında Bitcoin'in iki sıfır yirmi beş seviyelerinde fonlandığını, O K X borsasında on dört seviyelerinde fonlandığını görebiliriz. Onun dışında diğer altcoin'lere baktığımızda fonlama oranlarının biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Sui dışında Sui Binance borsasında biraz daha düşük seviyede. Onun dışında O K X ve Bybit borsalarında yine sıfır yüz seviyelerinde devam ediyor. E, fonlama oranlarında da yüksek noktalarda diyebiliriz. Yani, e, piyasa altcoin'lere karşı biraz daha pozisyonu long tarafında almış gibi gözüküyor. Bitcoin'de biraz daha düşük noktalarda ama, e, yine eksi fonlama seviyelerinde değil en azından. Hatta baktığımızda Gate nokta i o borsasında eksi fonlamadaymış. Ama, e, altcoin'lerin pek çoğunun burada, e, yüksek noktalarda olduğunu, bu da long pozisyon açanların daha baskın olduğunun bir göstergesi de diyebiliriz. Onun dışında grafiklere geçecek olursak şimdi burada, e, altcoin'lerde bugün bir ekstra hareketlilik yaşandı. Bitcoin tarafına baktığımızda yüz dokuz bin beş yüz seviyelerindeyiz. Gün içerisinde yüz on bin sekiz yüzlere kadar bir yükseliş yaşansa da şu anda yüz dokuz bin altı yüz bölgelerinden devam ediyor. Burada önemli diyebileceğimiz nokta yüz yedi bin seviyesinin korunması. yüz yedi binli bölgeler burada bizim için önemli bir destek aralığı konumunda olabilir. Ee, yüz yedi bin bölgesinin korunması gerekiyor. yüz yedi binin altında eğer günlük kapanışlar yaparsak da yüz beş bin bölgesi burada bir sonraki önemli diyebileceğimiz destek noktalarımızdan bir tanesi. Yukarı bölgede ise artık, e, Bitcoin tarafında yüz on iki bölgesinden bahsedebiliriz. E, eski zirve noktası olması sebebiyle şu anda, e, yine güçlü bir direnç noktası oluşturabilir. Eğer o seviyeleri de aşarsa yüz on beş binli seviyeler bence bir sonraki önemli hedef noktalarından Ethereum'a geçecek olursak Ethereum çok daha güçlü bir performans sergiledi diyebiliriz. Şöyle dört saatliğe baktığımızda kendi yükselen trendinde devam ediyor ve burada bizim için önemli nokta iki bin yedi yüz yirmi bölgesini aşabilmek. iki bin yedi yüz yirmili seviyeler bizim için önemli bir direnç ve bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapılmasıyla birlikte artık üç bin seviyeleri sonraki direnç noktamız olacak. Olası geri çekilmelerde ise buradaki sarı çizgi yani, e, trend bölgesi bir anlamda da yine, e, destek olarak çalışabilecek bir seviye. Bu bölgenin altındaki kapanışlar sonrasında iki bin dört yüz bölgesi yine önemli destek noktalarımızdan bir tanesi. Ethereum'daki bu hareketlilikle birlikte yine, e, altcoin'lerin de pek çoğunda yine, e, değişik performanslar görebiliyoruz. Şöyle Sui'den başlayalım. Mesela Sui'de neler oluyor? üç nokta kırk yedi dolar seviyesi burada bizim güzel bir destek noktamızdı ve bu bölgenin biraz aşağısında ortalama üç kırk beşlere kadar geri çekildikten sonra, e, tekrar toparlamaya başlamış. Şöyle günlüğe de bakacak olursak günlükte bu seviyenin altında bir kapanış yapmadığını görüyoruz. Yani üç kırk yedi bölgesi burada bizim için önemli bir nokta gibi gözüküyor. E, şimdi burada yukarı bölgede üç seksen üç bölgesinden bahsedebiliriz. üç seksen üç bölgesini aştığı senaryodaysa dört kırk sekiz seviyeleri sonraki önemli direnç noktalarından, olası geri çekilmelerde ise üç kırk yedi bölgesi yine önemli bir destek noktamız. Yine render. E, render tarafında da kısa vadeli de olsa kendisine bir yükselen yapı oluşturmuş durumda ve bu yapının devam ettiği senaryoda artık beş nokta üç dolar belki altı dolarlı seviyeler sonraki önemli direnç noktalarından. Beş nokta üç burada kısa vadeli ilk önemli direnç noktamız. Destek olaraksa bu trend bölgesi çalışabilir. beş buçuk bölgesi bence önemli. Eğer bu seviyelerin altına bir sarkma gerçekleşirse, e, dört nokta iki seviyesi bir sonraki önemli destek noktalarımızdan. Yine, e, A V A V'de yine beğendiğim projelerden bir tanesi ve bugün itibariyle aslında güzel de bir performans göstermişti. Önemli olan konu burada, evet hani bir yükseliş gördük ama iki yüz yetmiş iki dolar seviyeleri üzeri, e, bir günlük kapanış gelmesi durumunda bence gidişat biraz daha pozitife dönebilir. iki yüz yetmiş iki burada önemli bir direnç noktasıydı. Bu seviyeleri aştı ama bu bölge üzerinde dediğim gibi kapanışlar gerekiyor. Olası geri çekilmelerde iki yüz yetmiş iki, biraz aşağısında iki yüz kırk seviyeleri yine güçlü destek noktalarımızdan. Yukarı bölgede ise üç yüz bir dolar seviyesi artık bir sonraki önemli direncimiz. Eğer iki yüz yetmişlerin üzerinde kapanışlar devam ederse üç yüz üç yüz bir dolar seviyeleri bir sonraki önemli direnç ve burada bu seviyelerin kırılması ile birlikte artık belki de dört yüz dolar beş yüz dolarlara doğru bir yolculuk başlayabilir. A V tarafında, e, düşen trend kırılım bölgesine geliyoruz ve bu anlamda bu seviyelerin kırılması epey büyük bir önem arz ediyor. E, üç yüz bölgesini yine özellikle yakından takip etmekte fayda olacaktır.
Aşağılara doğru indiğimizde e, meme coinlerde de bir hareketlilik yaşandı. Onlara özel bir video yapacağız. Merhaba arkadaşlar, videoya çok kısa bir ara vermek istiyorum. Trump A I ön satışı bildiğiniz üzere devam ediyor. dokuz gün beş saatlik bir süre kalmış durumda. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır yirmi bir ve sonraki fiyatının sıfır nokta sıfır yirmi üç dolar olacağını kendileri web sitelerinde belirtmişler. Aynı zamanda kendilerinin Twitter hesaplarından yaptıkları paylaşıma göre yakın zamanda, e, bir kontrat adresi ve çekme bölümü de, yani withdrawal kısmı da, e, yakın zamanda aktif olacakmış. Kendilerinin duyuruları bu şekilde. Peki bu projeye nasıl katılım sağlarız? İlk olarak açıklamalar kısmından bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra sizi böyle bir web sitesi karşılayacak. Burada Buy Token kısmına basıyoruz. Buy Token kısmına bastıktan sonra almak istediğimiz ağı seçiyoruz. Hangi ağ üzerinden alacaksak onu seçiyoruz. Örneğin burada Tether T R C yirmi en basiti U S D T ile, yani dolarla alım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin burada iki yüz dolarlık bir alım yapacağız diyelim. Burada bize bir uyarı çıkarıyor. E, bu uyarıda şunu diyor. Ki sizin bir de fee ücretiniz olacak. Yani evet, iki yüz dolarlık bir alım yapmak istiyorsunuz ama bunun üzerine bir de zincir üzerindeki işlemler için bir miktar para ödemeniz gerekiyor diyor. E, iki yüz dolar karşılığında dokuz bin beş yüz yirmi bir tak hesabımıza geçecekmiş. Yine confirm transaction diyoruz. E, devam ediyoruz ve burada ödememiz gereken tutarı görüyorsunuz. iki yüz beş nokta otuz bir dolar seviyelerinde bir ödeme yapmamız gerekiyor ki dokuz bin beş yüz yirmi bir, e, Trump A I token elde edebilelim. Ve burada çıkan cüzdan adresine de token'ımızı gönderdikten sonra, e, U S D T'yi gönderdikten sonra burada belirtilen tutarı hesabımıza tokenlarımız düşüyor. E, bu bir ön satış projesi arkadaşlar. Bu yüzden yine alım işlemi gerçekleştirirken bunu göz önünde bulundurun lütfen. Herhangi bir şekilde bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermez. Kendi araştırma ve analizlerinizi yaparak almak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmından web siteye ulaşabilir. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Videomuza devam ediyoruz. Ee, son olarak bir de Cake'e bakalım ve videomuzu tamamlayalım. Cake tarafında üç dolar seviyesine doğru bir hareket yaşandı. iki doksan beşlerden bir dirençle karşılaştı. Önemli nokta, e, burada iki doksan ikilerin üzerinde bir kapanış yapılması. Bu seviyelerin üzerinde kapanış yaptığımız senaryoda artık bir sonraki önemli hedef üç nokta dört dolar. E, aşağı bölgede ise destek diyebileceğimiz şu anda iki nokta altmış bir bölgesi bulunuyor. iki altmış bir bölgesi korunduğu senaryoda iki doksan iki zaten yine sonraki hedef noktamız olacak. Son olarak bir de X R P'ye bakalım. X R P tarafında da, e, bugün biraz daha garip bir gün oldu. Çünkü aşağıya doğru keskin bir iğne atsa da bir şekilde yine dünle aynı seviyelerde yer alıyor.
iki nokta otuz üç, iki nokta otuz dört seviyelerine yakın işlem görüyor. Bizim için önemli nokta iki buçuk dolar seviyesi. Ee, özellikle iki yirmi yedi bölgesinin güzel bir şekilde destek olarak çalıştığını görüyoruz. iki buçuk seviyesi de artık güzel bir direnç noktası ve aşılması gereken bir bölge diye düşünüyorum. Ve bu seviyelerin üzerinde artık dört saatlik veya günlük kapanışlar yaptığımız senaryoda özellikle günlük bir kapanış gerekiyor. iki buçuğun üzerinde. Ee, bir sonraki önemli direncimiz iki nokta seksen iki bölgesi olacak. Daha da yukarısında üç dolarlı seviyeler bir sonraki önemli direnç noktalarımızdan. Destek olarak iki yirmi yedi bölgesi güzel bir destek noktası olarak çalışmış. Yine önemli bir seviyemiz. Hatta buradaki kırmızı aralığı bariz bir şekilde destek noktası diyebiliriz. Ee, bu bölgenin iki yirmi yedinin aşağısında iki yirmi ikilere kadar devam ediyor. Eğer bu seviyelerin altında bir günlük kapanış görürsek de bir doksan altı bölgesi bir sonraki güçlü destek noktamız. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Altcoin'ler adına şu anda durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.